Evet arkadaşlar, bugün sizlerle köylü farm yapacağız. Gördüğünüz gibi bu benim kendi oluşturduğum bir köylü farmı. Tabi bunun benzerlerini yapan çok fazla insan var. Bu arada şurada bir velet yatağın üstüne çıkmayı başarmış. <laughs> Tabi altta çok fazla köylü birikti arkadaşlar. Şuraya bakın. Acayip köylü var çünkü bu farm acayip işe yarıyor ve çok hızlı bir farm. Tabi arkadaşlar ben size bunu normal yaptım. Minecraft Survival modunda da gösterdim. Hatta zaten Survival modunda yaptığım bütün farmların hemen ardından buraya şeyini çekeceğim. Yani videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem oluşturmuştuk. Bu sistem çok işlevli ve çok hızlı üremelerini sağlıyor ama asıl şey temel şey yiyecek arkadaşlar. Tabi biz çok fazla yiyeceğimiz olmadığı için Survivor'da çok, yani zaten kendi karnımızı doyuramıyoruz ki köylülere ne verelim. Onlar da aç kalıyor. Biz de şu an hani işe yarayıp yaramadığını burada size göstereceğim. Zaten altta da gördünüz. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar isterseniz. Öncelikle ben şöyle bir yer ayarladım. Hemen gördüğünüz gibi. Burası arkadaşlar 11. Hatta şöyle sayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Diğer taraftan da 11 arkadaşlar. 11, 11 bir alan. 6 toprak dolu. Hemen üstüne bir tahta set. İkili böyle toprak olacak. Burası gayet hoş olacak. Şimdi buradaki yerden gördüğünüz gibi 4, 5. 5 blok yerin dibinde olacak. 6. blok tam dışta olacak. Hemen şuraları kapatacağız arkadaşlar. 3'e 3 hep. Her köşeden 3'e 3'lük bir alan yapacağız. Köşeler boş kalacak. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Ve buraya su. Şu 4 yan arkadaşlar su düzeceğiz. O burada yapacağımız tarım alanı için en önemli maddelerden biri oluyor zaten. Ben hemen şurayı doldurayım. Ben burayı doldurdum arkadaşlar ama şöyle bir şey söyleyeyim. Burada düşen köylerin gitmesi için bir yer yapacağız. Atıyorum buradan gideceğiz. Burada bir tane ray sistemi. Bu arada benim diğer köylülere bağlandım. Çekilen <laughs> köylüye de vurduk. Neyse arkadaşlar, böyle bir alanınız illa olsun. Hani köyleri uzaklaştırmamız lazım. Köylüler burada durduğu müddetçe çiftleşme ve üreme olmuyor. Ama köylüler ilerlediği müddetçe buradaki üreme hep devam ediyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Şu an yakın oldu. Sistemi pek etkileyeceğini sanmıyorum. Hatta size şöyle göstermek istiyorum. Nerede abi? 8-9 diyelim. Havuç atalım şu arkadaşa. Şimdi arkadaşlar oraya gittiğinde ben size göstereceğim kalplerin çıkışını falan. Biz o sıra devam edelim. Buraya bir 6. İlla 6. katı çıkın. Bu en önemli detay olacak. Buradan, hatta buradan yapmayalım. Şuradan yapalım. Bu sefer de tam zıttı yerden olsun. Tabi buradan köylümüz inmesin için 7. katı da ille çekmek zorundayız. Yani ben size klasik 7 diyeyim arkadaşlar buradaki şey için.
En az böyle 7 blokluk bir yer olmasını istiyoruz. Buradan köylümüz gelecek. Tabii köylümüzün önünü bazen kapatmamız gerekiyor. Köylü de her adımı atsın istemiyoruz. Şimdi gelelim öncelikle yapacağımız şeye. Buradan 2 tane yatak koyuyoruz. Bizim açımızla bir olması lazım. Pardon, şöyle yapayım ben. Hatta şöyle göstereyim ki sayıda siz de hata yapmayın, ben de hata yapmamış olayım. Burada 2 blok görüyorsunuz. 2 blok üstte. Bu yataklar, ilk yataklar 2 blok üstte olsun ki köylüler bir blokluk üstte olan yere atlayıp uyuyabiliyor. Ama 2 blokluk olunca bunlara erişemedikleri için uyuyamıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Şöyle bir geçeyim ben de. Koyamadım ya. Buralar, bu ikisi böyle olacak. Bunun hemen üstüne 2 yatak. Ama böyle olmana çok dikkat edin arkadaşlar. Ondan sonra buraya, tam şu yatağın burasına bir tane çit atıyorsunuz. Çitin üzerine 2 blok koyun. Bir tanesini kırın tabi. Diğer bloklar şöyle olacak. Yani kapak olacak. Hemen bunları kapayacağız. Hemen buradan da aynı işlevi görelim. Bunu kapatıp bunu kıracağız arkadaşlar. Şimdi köylülerimiz, bu iki tane köylümüz bunun içinde olacak. Bu köylüler çiftleşip yavru üretmekte kullanacağımız köylüler olacak. Ama bu köylüler tabi akşamları olunca burada uyuyabilecekler. Kendilerini buraya spamlayıp hemen uyuyorlar. Çünkü hemen yanında. Ama uyandıklarında aşağı düşmeyecekler. Çünkü aşağısı onlara uzak ve canlarının gitme durumunda sürekli kendilerini burada spamlayacaklar. Bunları da blok olarak saymadıkları için burada spamlanamıyorlar. Sadece burada kalacaklar. Ve çıkamayacaklar gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir detay var. Yataktan kalkan köylü üzerinde direkt duramaz. Evet, tam burada duramayacak. Çünkü bu bloklar engelleyecek onu. Aynı şekil buradaki blok da bunu engelleyecek. Ama burada gördüğünüz gibi, bir dakika. <laughs> Burada spamlanabilirler. Hemen bu yataktan kalktığı gibi burada kalabilir. Bunu da engellemek için şöyle bir şey yapacağız. Bunu koyacağız. Buna da bunu koyacağız. Şimdi burada köylülerimiz ayakta kalamayacak. Bu buna engel olmuş olacak. Gördüğünüz gibi. Ama tabii şöyle de bir şey var. Bu yataktan köylüler direkt burada da spawnlanıyor. Bu sefer bir blok düştükleri için canları gitmeyecek. Onu da engellemek için şöyle bir şey yapacağız. Tabii yanlış oldu. Tam şöyle yapacağız ki buradaki blokta spamlanamasınlar. Şu blok geçersiz sayılsın. Bu detayı atlamayın arkadaşlar. Şimdi gelelim. Yapmamız gereken şeylerden biri. Burayı kapattık diyelim.
Ben biraz şekil vereyim size. Hani şöyle bir şekli olsun. Buraya köylüleri koyduğumuzda buraya koyacağımız köylü, yani buradaki çiftçi köylü buradan aşağı atlayabilir. Hemen onu nasıl engelleyeceğimizi göstereyim arkadaşlar. Onu da şöyle engelleyeceğiz. Köylüler bildiğiniz gibi buralardan çıkarken sıkıntı yaşayabiliyor. Bu arada bunları da koymamızın nedeni burada spamlı vesaire bir şey olup da engel olmasınlar hesaba. Ve tabi arkadaşlar buraya kadar gelen köylü bunların üzerinden çıkma olasılığı var. Onu da şöyle engelleyeceğiz. Bu blokla. Gördüğünüz gibi biz dahil kimse buradan geçemiyor. Tabi küçük şeyler geçebilir, orası ayrı da. Burada sıkışıyor arkadaşlar. Yani bunu engellememizin sebebi de şu olacak. Böyle kapattım. Bizim köylülerimiz buraya bıraktığımızda kendileri üremeye başladığında diğerlerini takmayacaklar. Yani aşağı düşenler yerine yenilerini sürekli spawnlayacaklar. 4 yatağı oluşturmak için. Çiftçiyi de saymıyorlar arkadaşlar bu arada en başta. Şimdi ikisini koyduk. İkisinin bir şey yapacağı yok. Composer, yani composer diyorlardı galiba, ismini hatırlamıyorum. Gübre. Şimdi bir gübre koyduk. Tabii ben buraya çit olarak yani istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben mesela kırık taş koymuştum bölümde, o anlık üzerimde eşyam yoktu. Ben tabii mesela şöyle yapayım. Çit de koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Yeter ki buradan köylünüzü çıkartmayın. Zaten bir tek zombiler saldırıyor köylüye. O yüzden iskeletlerden falan korkmanıza da gerek yok. Yükseltide olduğu için bir zarar da gelmeyecek. O yüzden pek sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi burayı koyduk. Burası gayet güzel. Şimdi bu arada ben bunu yanlış yere koydum. Şimdi fark ettim. Bunu buraya koyacaksınız arkadaşlar. Burada bir boşluk kalsın. Bunu sakın unutmayın. Eğer bunu kaparsanız köylünün bir müddet sonra envanteri komple dolduktan sonra paylaşım yapmayı da kesiyor. Ekinler de hep yerlerde kalmaya başlıyor. Ama fazladan ekin oldu mu buraya atarak onları direkt kemik tozuna çeviriyor. Bunu atlamayın arkadaşlar lütfen. Şimdi bu köylüyü buraya koyalım. Kendisi hemen mesleğini aldı gördüğünüz gibi. Hemen burada ticaret yapmaya gitti. Yani ticaret dediğim paylaşıma da gitti. Hemen biz buraları şey yapalım. Çapalayalım. Konuşamadım. Çok hızlı konuştum bayağıdır. Şimdi biz buraları çapaladık arkadaşlar. Her şey iyi, hoş. Buna biraz da yiyecek atacağız ve bir yerleri bizler de ekeceğiz. Hemen şöyle. Hemen kendisini de verelim. Kendisi de bize yardım etsin. Diğerlerini de ona atacağım tabii ki. Hemen şöyle attım mı? Al abicim sen de ek oradan. Ben bu yandan ekeyim. Ortada buluşalım. Şimdi o onlarla paylaşım yapabilir. Evet paylaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an paylaşım yapıyor. Oraya havuçları attı. Tabii aşağı atmadıysa o kadar yeteneksiz değildir diye düşünüyorum ama.
Ben burayı attım. Hemen bakalım havuçları nereye atmış. Aşağı mı attın abi? Aynen abi, aşağı attı. Yeteneksiz ya. Ulan ya. Şimdi ben aşağı atmasın diye arkadaşlar şunları koyuyorsunuz. Hani demin demiştim ya blok olarak saymasın diye. Evet, onun yanı sıra unutmadan onu da söyleyeyim. Attığı havuçlar bunların üzerinde kalsın diye uğraşıyoruz aynı zamanda. Yani bunun üzerinde kalmasını da sağlamamız lazım. Aslında bunlar yerine daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Tabii herhalde bunların içinden geçiyor mu sayıyor anlamıyorum ama geçmemesi lazım. Şu an neden oldu onu bilmiyorum ama şu an bu dakikadan sonra da olacağını düşünmüyorum. Kendileri birazdan atacaklar. Yiyecekleri falan atacak. Tabii ben bunun üzerine bu arada kapamayı seçmiştim. Onu da size söyleyeyim. Ben böyle kapattım bunun üzerine. Yani dışarıdan bir etkileri olmasın. Kendileri sadece şey yapsın diye. Bu arada hemen şuradan ışık da alalım. Hemen şöyle ışıklandırdık. Buraları da ışıklandırmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Yani sanmıyorum ama az bir ihtimal de olsa burada zombi falan spawnlanır. O zaman da çok kötü şeyler doğurabilir. Yani çok kötü sonuçlar doğurabilir. Hemen şöyle koyalım hepsini. Burada artık yeri var. Şimdi kendileri sabah olduğunda hemen bir sabah yapalım. Sabah olduğunda hepsi yerine geçecek. Hemen bakalım burada. <laughs> İkisi de takılıyor. Burada bayağı köylü birikti ya. Bayağı bayağı. Yani ben hatta bunları biraz kılıçla falan öldüreyim. Sonra diğer şeye geçelim. Evet arkadaşlar, ben oradaki köyleri falan hallettim. Hepsi gitti. Şu an ticaret yapıyorlar ama bu yine yere mi atıyor? Ne yapıyor onu da çözemedim ki. Biraz yeteneksiz arkadaş ama olsun. Öğrenecek. Şimdi bakalım. Ben bu kalp gördüm de yeniden başlatayım videoyu. Çünkü hemen böyle koyduğunuz gibi de olmuyor arkadaşlar. Çünkü biraz tarım alanı yapması lazım. Mesela direkt attığında çiftleşmeyecekler. Şimdi ben hatta ona yardım edeyim. Böyle kemik tozu diyelim direkt. Kemik tozunu aldım. Bunları biraz hani şey yapmanız lazım ki kendi hani mesela envanterine attıklarınız tamam, onda sıkıntı yok. Paylaşımı yapıyor, yine yapıyor. Ama tabii ki bu açıdan kendisi kendine yetecek kadar kendi ekini ürettiğine emin olduğu zaman paylaşımı seçiyor daha çok. Hemen biz böyle yapalım. Bunlar kendileri zaten üremeye başlayacak. Bunları da arttıralım hemen. Aa, bir dakika arkadaşlar, biz kaçırmışız. Altta bir tane velet var. Evet. <laughs> Burada altta bir velet var. Hemen izleyelim. Bir daha bakalım. Yani bizim hani şeyi bile beklememişler açıkçası. Hemen ben o alttakini bir öldürürsem çok iyi olabilir. Gerçi buraya kaçıyor. Buraya kaçtığında da hiçbir sıkıntı olmuyor.
Hani tam oradan blok ilerlediği an zaten şey duruyor. Hani 4 tane yataktan yine biri boş sayılıyor. Onlar da hemen çiftleşmeye meyilleniyor. Şimdi yeter ki ona biraz yiyecek atsınlar onlara. Bakalım ne olacak, bekliyorum. Evet arkadaşlar, paylaşım yapıyor şu an gördüğünüz gibi. Yağmur başlamış bu arada. Bu arada ben yiyecekleri falan hepsini çoğalttım. Şu an paylaşım yapmasını bekliyoruz arkadaşın. Yap biraz hadi paylaşım görelim. Aha arkadaşlar, biz kalpleri görmememizin sebebini anladım. Kırmızı şey kullandığım için kalpleri görememişiz. Gördüğünüz gibi aşağı yavru düştü. Bakalım daha çiftleşecekler mi? Çünkü yiyecekleri atıyor. Yiyecekleri attıkça onlar da yavruluyor. Kalpleri görmememizin sebebi şu anki <laughs> tamamen bu camlardan kaynaklıymış. Onu da size söyleyeyim. Evet. Bakalım daha açacak mı? Evet. Şu an gördüğünüz gibi burada bir veledimiz var. Ne yapıyorsun lan velet? Bak şeye bak. Arkadaşlar dediğim gibi tam burada üredikten sonra fazla duramıyorlar. Hatta hiç duramıyorlar diyebilirim. Tık diye aşağı iniveriyorlar. Buradan da buraya uzaklaştığı an yeni şeyler, yeni köylüler spawnlanabiliyor. Yani doğabiliyor. Seni bir öldürelim velet. Ha, sen git oraya git aynen. Sen gelme hatta buraya. Bakalım hemen yeniden bir çoğalma söz konusu mu? Tabi bunun bir süresi var arkadaşlar. Ha, bu arada aynen iki tane falan da düşebiliyor. <laughs> Onu da size söyleyeyim. Çünkü daha önce denk geldim, ben bunu bayağı bir denedim. Hani böyle içinde ne kadar üretebilirim, ne kadar fazla aralık verirsem ne kadar fazla olur. Onlara da baktım. Yani şu anlık durum bu arkadaşlar. Hani çiftleşiyorlar, kalp çıkıyor ediyor. Ondan sonra hop direkt yine yavruluyorlar. Bakalım yine açacak mı, paylaşım var mı? Hacı yapacağım paylaşım. Şimdi bakalım paylaşım yapacak mı? Ona göre zaten her şeyi gördünüz. Videoyu bitiririz diyecektim. Tamam o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir köylü farmımız var. Yapılışını size detay detay gösterdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar videolarımı gerçekten beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hani dediğim gibi kanalı büyütmeye çalışıyorum. Daha iyi bir size içerik sunabilmek için daha fazla çalışmaya çalışıyorum. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.